Siz belki de bizi hep böyle hatırlıyorsunuz. Yeşil beyaz bir kollukla. Bugün artık çok değiştik. Hayatları değiştirdik. Koruyan, eğiten, iyileştiren, gönüllüleriyle her geçen gün daha da büyüyen, araştıran, dinleyen, sahip çıkan bir Yeşilay'a dönüştük. Bakış açımızı değiştirdik. Bağımlılıkla mücadele alanımızı ve kapasitemizi genişlettik. Sınırları aştık. Dünyanın örnek aldığı en kapsamlı önleyici eğitim programını hayata geçirdik. Gönüllülerimizle birlikte bağımlılıklara karşı bilinç oluşturmak için 7'den 70'e tüm topluma ulaştık. Birken milyonlar olduk. Hep birlikte başardık. Kurumsal işbirlikleriyle sayısı binlere varan profesyoneli arkamıza aldık. Gücümüze güç kattık. Gençleri tuzağına düşüren bağımlılığı bir posterle yenemezdik. Önleyici stratejilerle bağımlılıkları ilk aşamada fark edip müdahale edecek yöntemler geliştirdik. Hayır, yapma demek yerine nasıl hayır diyeceklerini öğretmeye başladık. Herkesi bağımlılık konusunda düşünmeye, üretmeye ve tavır almaya teşvik etmek için ulusal ve uluslararası yarışmalar düzenledik. Yeşil dedektörle sigara içmeyenlerin hakkını koruduk. Bağımlılıkla mücadele çalışmaları yapan üniversiteler, STK'lar ve diğer kuruluşlara maddi destek sağladık, burslar verdik. Çalışma alanımızla ilgili tüm bilimsel yayınları taradık. Arşiv oluşturarak araştırmacıların hizmetine sunduk. Basında bağımlılığı özendirici içeriklerin önüne geçmek için verdiğimiz eğitimlerle medyayı mücadelemize dahil ettik. Ulusal ve uluslararası kongrelerle dünya sağlık otoritelerini bir araya getirerek halk sağlığı politikaları geliştirdik. Ev, okul, sokak, mahalle, toplumun her katmanını mücadelemize dahil etmek için projeler geliştirdik. Bu projelerle binlerce insanı arkamıza aldık, mücadelemizi büyüttük. Sadece dinlemenin yetmediğini biliyorduk. Konuşmamız, ikna etmemiz, elimizi uzatmamız gerekiyordu. Bağımlılar ve bağımlı aileleri için çalışma alanımızı genişlettik. Bağımlılar renklerini geri kazansınlar diye Yeşilay Danışmanlık Merkezlerini kurduk. Milli rehabilitasyon modeli geliştirdik. Bin sayısını arkamızda bıraktığımız dergiler hazırladık. Ünlü isimlerin imza attığı kapaklarla Yeşilay dergimize prestij kattık. Çocuklara, gençlere, ebeveynlere, akademisyenlere kitaplar hazırladık.
Televizyondan sosyal medyaya tüm iletişim araçlarını etkin şekilde kullandık. Gerçekleştirdiğimiz nitelikli çalışmalarla beğeni topladık. Ulusal ve uluslararası ödüller aldık. Dijital mecralar sayesinde hedef kitlemizle aramızdaki sınırları kaldırdık. Online sohbetler, konserler düzenledik. Sosyal medyada yüksek etkileşimli kampanyalara imza attık. Avrupa Kalite Yönetim Vakfı EFQM kriterlerine göre gerçekleştirilen değerlendirmeler sonucunda 2020 Türkiye Mükemmellik Ödülünü alarak çalışma sistemimizin uluslararası standartlarda olduğunu gösterdik. Evet, hala Yeşilay kolları var ama bugün daha fazla insanın hayatına dokunan, hepimizin sağlığı ve geleceği için çalışan uluslararası bir Yeşilay var. Çalışanlarıyla, şubeleriyle, gönüllüleriyle yeni yüzyılında da var gücüyle mücadele eden bir Yeşilay var.